Merhabalar, on altı Ağustos iki bin yirmi iki Salı MoonStar T V'de Bir Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, çok ironiktir. A K P ülkede yirmi birinci yaşını kutluyor. A K P'nin kuruluşundan itibaren yirmi bir yıl. Düşünsenize, A K P kurulduğunda doğan bir çocuk bugün yirmi bir yaşında bir genç. Acaba ülkede geleceğe ümitle bakabiliyor mu bu genç? Yoksa geleceği de çalınmış mı? Bunları konuşacağız bugün özellikle bu programda. Biraz sonra A K P'nin o yirmi birinci yaşına da bakacağız. Fakat bu yirmi bir yılda özellikle bugün yirmi iki, iki bin yirmi ikide ne hissediliyor diye sorarsanız seçime giden ülkede iki şey çok net ve ağır hissediliyor. Bir tanesi ekonomik kriz koşulları çok ağır hissediliyor. Diğeri de hiç şüphesiz ki özgürlüklerin yok edilmesiyle birlikte insanların nefes alamaz hale gelmesi. İşte bu çok ağır hissediliyor. Somut bir örnekle başlayalım. Canan Kaftancıoğlu, C H P İstanbul İl Başkanı. Özellikle A K P İstanbul'u Büyükşehir Belediyesi'ni kaybettiği günden itibaren Canan Kaftancıoğlu'yla özel uğraşıyor. Emrindeki, artık bunu çok net diyebiliyoruz, emrindeki yargı mensuplarıyla uğraşıyor. Evet, bir sopa olarak kullanıyor yargıyı. Canan Kaftancıoğlu'nun bir açıklaması üzerine savcılar kendilerine görev bilmişler ve bakın resen soruşturma başlatmışlar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret iddiasıyla Canan Kaftancıoğlu hakkında resen soruşturma başlatıldı. Erdoğan'ın avukatları da Kaftancıoğlu hakkında suç duyurusunda bulundu.
Demokrasi yoluyla bir diktatörü bu ülkeden göndereceğiz.
Ne demişti Canan Kaftancıoğlu? Dünya tarihinde bir ilki başaracağız. Demokrasi yoluyla bir diktatörü bu ülkeden göndereceğiz. Neymiş Canan Kaftancıoğlu? Demokrasi yoluyla bir diktatörü bu ülkeden göndereceğiz demiş. Güzel demiş. Madem bunun üzerine savcılar soruşturma başlatıyorlar, biz de tekrar edelim. Programımızın manşeti bunu yapalım. Aslında muhalefetin buradaki duruşu şu olması gerekmez mi? Sadece, sadece bunun üzerine, sadece C H P değil, bugün muhalefetteki bütün partilerin liderleri, milletvekilleri, sosyal medya hesaplarından olabilir, Farklı mecralardan olabilir. Bu sözü Canan Kaftancıoğlu'nun kullandığı bu sözü kullanmış olsalar güzel bir demokratik tepki olmaz mı? Elbette olur ama ülkede böyle hareket eden bir muhalefet bugüne kadar görmedik sevgili seyirciler. Görmediğimiz için de iktidar partisi haliyle yirmi birinci yılını kutluyor. Gayet de normal. Buna son vermesi gereken elbette ki muhalefet. Peki muhalefet demişken son bir anket var. Bu anketin sonuçları gerçekten dikkat çekiyor. Birlikte bakalım.
Bu pazar genel seçim olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz şeklinde sorulmuş P R araştırma şirketinin son anketinde. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra ortaya çıkan tablo dikkat çekici. C H P birinci parti gözüküyor yüzde yirmi sekiz virgül beş oy oranıyla. AK Parti yüzde yirmi sekiz virgül bir ile ikinci sırada gözüküyor P R'ın araştırmasına göre. Üçüncü parti İyi Parti on iki virgül dokuz, H D P on bir virgül iki, M H P yedi virgül sekiz, Gelecek Partisi yüzde üç virgül beş, deva yüzde üç, B T P bir virgül sekiz gözüküyor P R araştırmanın Ağustos yirmi iki tarihli son anketine göre.
Ülkeyi yirmi yıldır aynı parti tek başına yönetiyor dedik ya, bu partiyle birlikte doğanlar bugün yirmi yaşında gençler sevgili seyirciler. Merak edenler detaylı bir şekilde Bir Gün gazetesinin hazırladığı çok detaylı dosyayı oradan okuyabilirler ama şu özet çok önemli.
yirmi birinci yaşını kutlayan A K P ile ilgili Bir Gün gazetesi çok dikkat çeken bir dosya hazırladı. Dosyada özetle şöyle deniyor. yirmi bir yıllık karanlık. Ülkeyi krizden krize sürükleyen A K P iktidarı son demlerine yaklaşırken ekonomiden yargıya, eğitimden sağlığa geriye yirmi bir yıllık enkaz bıraktı. Artık yeter diyen halk A K P karşısında sımsıkı kenetlendi. Bir avuç rantçı ve tarikat üyesi dışında iktidarı açıktan destekleyen hiç kimse kalmadı.
Yarın çok önemli bir gün. Büyük Marmara Depremi'nin doksan dokuz Büyük Marmara Depremi'nin yirmi üçüncü yıl dönümü. Peki İstanbul hazır mı?
yedi virgül dört büyüklüğündeki on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin ardından megakent İstanbul'un durumu bir kez daha gündeme geldi. İstanbul'da doksan bine yakın ağır ve çok ağır hasarlı bina bulunuyor. üç yüz on sekiz bina acil yıkılacak. Profesör Doktor Naci Görür'dense zaman azalıyor uyarısı geldi.
Marmara'da depremin bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren otuz yıl içerisinde olma olasılığının yüzde altmış dört olduğu bilimsel olarak açıklandı. bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana yirmi üç yıl geçti. Biz işin son evresine geldik. Fay kırıldığı takdirde minimum yedi nokta iki, maksimum yedi nokta altı büyüklüğünde deprem üretir, diyor Profesör Doktor Naci Görür.
Haberi anons ederken İstanbul hazır mı diye sormuştum. Öyle acı ki bu sorunun cevabını hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Ne yazık ki bu yirmi üç yılda İstanbul bırakın büyük bir depreme, küçücük bir depreme dahi hazırlanmadı. Bir önemli konu daha var, onunla devam edelim. Kardeşim Esad günlerine Erdoğan ve partisi geri mi dönüyor?
İktidarın değişim sinyalleri verdiği Suriye politikasına ilişkin A K P Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'dan açıklama geldi. Liderler bazında bir görüşme olabilir mi sorusuna ben hiç olmaz diyecek durumda değilim. Bir yerden başlar. Bunun düzeyi yükselebilir inşallah yanıtını verdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan da Suriye açıklaması var. Muhalefet Türkiye'ye güveniyor. Hiç yarı yolda bırakmadık ama Suriye'de kalıcı bir istikrar ve barış için uzlaşının şart olduğunu söyledik diyor Çavuşoğlu.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'tan Türkiye'deki siyasete dair sevgili seyirciler çok dikkat çeken bir açıklama var.
Benim yedi sülalem işçi ya da işçi emeklisi. Bunların zoruna giden bizim gibi işçi ve köylü çocuklarının siyaset yapması. Türkiye'de siyaseti zenginlerin bir ayrıcalığı olmaktan çıkaracağız. Bir avuç elit her istediğini yapamayacak. Bu siyaset algısı yıkılacak diyor Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş.
Son yıllarda ülkenin değişmeyen gündemlerinden biri de Beşli Çete. Bir şekilde her gün bu yandaş şirketlerle alakalı bir ihale, bir yolsuzluk haberi duyuyoruz, aktarıyoruz, aktarmak zorunda kalıyoruz.
Milli Gazete'nin manşet haberine göre Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Hüseyin Aydın, Tarım Kredi Kooperatifleri iştiraki Gübretaş'taki üretimi pahalı olduğu gerekçesiyle durdurdu. Aydın, gübre tedarikini Beşli Çete olarak bilinen şirketler arasında yer alan Cengiz Holding'in sahibi Mehmet Cengiz'e ait Eti Gübre'den sağladı. Beşli Çete ile ilgili bir haber daha verelim. Şile Ağva ve Ağva Kandıra otoyolları için adrese teslim olarak bilinen yirmi bire B usulüyle yapılan ihaleyi kamuoyunda Beşli Çete olarak adlandırılan Makyol İnşaat'la birlikte Kalyon'un alt şirketi İSPA'nın beş milyar yedi yüz altmış üç milyon T L ile kazandığı açıklandı. Sözcü'den Fırat Fıstık'ın haberine göre.
Ülkede artık insanlar öyle bir noktaya geldi ki, öyle bir patlama noktasına geldi ki herhangi bir meslek grubundan sevgili seyirciler sokakta artık konuşmaya korkmayan insanlara mikrofon uzattığınızda bir şekilde bir dokun bin ah işit konumuna gelmiş gibi gözüküyor. Bakın o meslek gruplarının başında da çiftçiler geliyor.
İcralık olan Tokatlı çiftçi, çalıp çırpanlar beni yönetiyor ama bazı insanlar diyor ki din elden gidiyor. Peygamber Efendimiz öleli bin dört yüz sene oldu, din elden gitmedi de Erdoğan gidince mi din elden gidecek?
Yeni Çağ Gazetesi yazarı Evren Devrim Zelyut'tan çok dikkat çeken bir uyarı var sevgili seyirciler. Enflasyon ve kurda en zor kış geliyor diyor.
Ekonomist Evren Devrim Zelyut, A K P üretmek yerine tefecileri, yandaşları zengin eden bir siyasi organizasyondur. Tefecilere ödenecek faiz için kışın yeni zam dalgalarına herkesin hazır olması gerekir.
İkinci el araçta yeni bir uygulamaya geçildi. altı ay ve altı bin kilometre sınırı getirildi.
İkinci el araç satışına altı ay ve altı bin kilometre şartı getiren düzenleme resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Düzenlemeyle otomobil satışlarında haksız kazanç elde edilmesinin önüne geçilmesi hedefleniyor.
Sevgili seyirciler, iktidarın kur korumalı mevduatı döviz kuruna çare olamadı fakat halkın sırtına ekstra yük bindirdi.
H D P milletvekili Garo Paylan bu parayla neler yapılabileceğini özetlemiş. Kur garantili mevduatın yıl sonuna kadar maliyeti üç yüz milyar T L'yi bulacak. Bu parayla tüm E Y T'lileri emekli edip tüm K Y K ve çiftçi borçlarını silebilirdik. Yoksulun vergisini zengine aktaran bu çarkı kırmak zorundayız.
Sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorsanız bu haber sizi ilgilendiriyor. Bakın sosyal medya öyle bir mecra ki bir süper kahramanın bile akıl sağlığını zıplatmış.
Son örümcek adam oyuncu Tom Holland şöyle diyor. Akıl sağlığım için sosyal medyaya ara verdim çünkü Instagram ve Twitter'ı aşırı uyarıcı ve bunaltıcı buluyorum. İnternette kendimle ilgili bir şeyler okuduğumda kendimi kaptırıyorum ve bu zihinsel durumuma çok zarar veriyor. Bu yüzden bir adım geri atmaya ve uygulamayı silmeye karar verdim dedi.
Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz. Bir başka programda yine bu ekranlarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.